Merhabalar, bu haftaki kitap incelemesi konu başlığımız ünlü Meksikalı yazar Juan Rulfo'nun tek romanı Pedro Paramo olacak. Hakikaten böyle 100 sayfalık, 110 sayfalık, hadi Süleyman Doğru çevirisi de 150 sayfalık bir eser. Tomris Uyar çevirisi de var ayrıca kitabın 100-110 sayfalık bir çevirisi. Yani Happy Top'u maksimum 150 sayfada muazzam etkili, büyülü gerçekçilik türünde de bir başyapıt Pedro Paramo. Tabii ki Gabriel Garcia Marquez'in Yüzyıllık Yalnızlığına da ilham vermiş. Bu ilhamı zaten net bir şekilde de kitabın içinde yer alan, geçen, öyle bir figür olarak geçen Mercedes karakterinin, Pedro Paramo'da geçen Mercedes karakterinin daha sonra, bundan yıllar sonra 55'te Pedro Paramo yayınlanıyor. 67'de de Yüzyıllık Yalnızlık yayınlanıyor. 12 sene sonra Mercedes'in gerçekten çok etkin bir karakter olarak Yüzyıllık Yalnızlığa girdiğini görüyoruz. Yani bu Marquez'in Pedro Paramo'dan etkilenmesi ve ondan sonra işte başyapıtı Yüzyıllık Yalnızlığı yazması hikayesi öyle bir hikaye değil, bir pazarlama hikayesi değil. Okurların çok bildiği bir konudur. Çeşitli metinlerle ilgili, çeşitli kitaplarla ilgili böyle bazı pazarlama hikayeleri bir şekilde anlatılır, üretilir. Ama buradaki öyle değil. Gerçekten Juan Rulfo'nun Pedro Paramo'su muazzam etkili bir eser. Herkese hitap edebilecek bir roman değil, onu söyleyebilirim. Yani çok kısa. Bu roman kısadır, ben bunu çok rahat okurum derseniz öyle bir hayat yok. Gerçekten tam bir beyin yakıcı bir roman. Yani büyülü gerçekçiliğin pek çok olayını görüyoruz. Büyülü gerçekçilikteki o gerçeküstü öğelerin gerçekliğin içinde yer almasını görüyoruz ama bu metinde sadece büyülü gerçekçilik yok yani. Bu metinde pek çok anlatıcı, çoklu anlatıcı kullanılmış. Hem üçüncü şahıs anlatımı var, hem italik yazılarda Pedro Paramo'nun kendisinin bir kısa kısa anlatımı var. İşte Susanna'ya olan aşkını anlatır Pedro Paramo metnin içerisinde. Ve onun hiç tanınmayan olduğu Juan Preciado'nun da başlangıçtaki bir anlatımı vardır. Daha sonra da onun anlatımında zaman zaman yer yer geri döneriz. Ve pek çok da karakterin diyalogla anlatıma dahil olduğunu görürüz ki bu karakterlerin enteresan bir şekilde tam da işte Juan Rulfo'nun Pedro Paramo eseri neden bu kadar güç olduğunu ve güçlü bir, zorlu bir eser olduğunu da ifade eder şekilde ölülerin konuştuğunu görürüz. Aslında okuduğumuz karakterler ölüdür. Başlangıçta bunu tam olarak anlamasak da metnin ilerlemesine doğru, yani pek fazla bir zaman geçmeden daha doğrusu anlarız ki bu aslında karakterler ölüdür. Yani karşımızda gerçekliğin hayalin sürekli birbirine geçtiği, anlatıcıların sürekli değiştiği, zamanın kırıldığı, nerede ne zamanda olduğumuzun belli olmadığı, geriye dönüş tekniğiyle hikayenin anlatıldığı ama o geriye dönüş tekniği kullanırken de yine biz geride miyiz, ileride miyiz, neredeyiz, ne zamandayız da pek fazla anlayamıyoruz. Parça parça o geriye dönüş tekniğiyle bazı şeyler ortaya çıkıyor ve karakterin, Pedro Paramo karakterin, kitabı ismini veren karakterin Nihai sonuna doğru da ilerliyoruz. Pedro Paramo metni içerisinde bir anlatıcı olarak dediğim gibi var ama çok az, kısa kısa. Daha çok Juan Preciado'dan, onu tanımayan oğlu Juan Preciado'dan ve diğer tanıklar, ölü tanıklar üzerinden daha çoklukla Pedro Paramo'yu tanırız metin boyunca. Gerçekten hani şu anlatırken bile zorlanıyorum. Düşünün okurken ne kadar zorlu bir süreç olduğunu. Türkçe dediğim gibi iki çevirisi var. Bir Süleyman Doğru çevirisi, şu an bulabileceğiniz çeviri Doğan Kitap'tan çıkıyor. Bir de daha önce Can Yayınları ve Yapı Kredi Yayınları'ndan çıkan Tomris Uyar çevirisi. Tabii ki Tomris Uyar'ın, değerli öykü yazarımızın, edebiyatçımızın çevirisinin ayrıca bir yeri vardır. Onu sahaflardan isterseniz bulabilirsiniz. Ama bugün basımı olma noktasında Doğan Kitap Süleyman Doğru çevirisinin bulunduğunu söylemem gerekli. Şimdi peki bu Juan Rulfo kimdir? Juan Rulfo 1917'de Meksika'nın San Gabriel, Yasico'ya bağlı San Gabriel kasabasında doğmuş. Şimdi San Gabriel kasabası önemli bir yer. Niye önemli bir yer? Pedro Paramo romanı için önemli bir yer. San Gabriel'de küçümencik bir kasabada, gerçekten bayağı küçük, yani haritada bakınca da görüyorsunuz ne kadar küçük olduğunu. Küçümencik bir kasabada doğmuş. Şimdi her şey güzel baktığımızda ama 1917 yılları Meksika devriminin olduğu yıllar. 1920'de bitiyor Meksika devrimi, yani çok çalkantılı yıllar. Ve Meksika devriminden sonra da 6 yaşındayken önce babası öldürülüyor. Yazarımız 6 yaşındayken, 10 yaşındayken de annesi ölüyor ve mecburen büyük ebeveynlerinde yetişmek durumunda kalıyor. Şimdi böyle bir zaten bayağı bir çocukluk travmaları doğru bir yaşamı var Juan Rulfo'nun maalesef. Bir durum daha var, 1926-28 yılları arasında Cristero Savaşı da var o dönemde ve işte 10'lu yaşlarındayken de bu savaşa da sonuçta o ülkenin içerisinde tanık oluyor. Zaten metnin içinde de bu iç savaş hallerini rahatlıkla görebiliyoruz. Ama bu metin bir iç savaş anlatan, böyle hani bir politik meselesi olan bir metin değil. Bu böyle okuyan arkadaşlarımızın bazen negatif yorumları var. <laughs> Pedro Paramo ile ilgili. Bununla alakası yok. Metin saf kötülüğü anlatan bir metin aslında. Yani Pedro Paramo karakteri üzerinden saf kötülüğü anlatan bir metin ve onun oğlu Juan Preciado ile alakası olmayan, anneleri farklı Miguel Paramo'nun ve baba Pedro Paramo'nun yaptığı kötülükleri anlatan ve zengin ve güçlü kişilerin o dönemden neler yapabileceğini de bize çok net gösteren, oradaki o zamanki toplumsal yapıyı ve bölgenin karışık siyasi yapısında kısa bir metini çok güzel veren bir metin. Yani romandan böyle bir işte tarih ve siyaset beklemeyin. Yani Alejo Carpentier'in bu dünyanın krallığını anlatan Haiti devrimi gibi bir anlatım arka planda yok. Ama Laura Esquivel'in Acı Çikolatası'nda da çok yapılmıştı. Meksikalı yazarlarda olan bir şey. Arka planda işte bu devrim, iç savaş gibi hadiseleri verme hali. Pedro Paramo'da da çok güzel verilmiş, onu söyleyebilirim. Değil mi? Yazar dediğim gibi böyle bir işte Cristero Savaşı'nda 1926-28 yılları arasında görmüş bir kişi. Fotoğrafçı. Yani yazarlığın dışında fotoğrafçı. Kendisini zaten metni okurken de o elimizde kamera varmış gibi bazı bölümlerde görebiliyoruz. Yani o anlatım halinde, o anlatıcıların anlatım halinde biz bu fotoğrafçılığını yer yer Juan Rulfo'nun görebiliyoruz. Maalesef ve maalesef sadece çevrilebilmiş ve var olanlardan 3 tane kitabı var. Bir tane öykü kitabı 1953 yılında yayınlanmış. Ova Alev Alev diye sonra Süleyman Doğru tarafından çevrildi Doğan kitapta. Adamı daha önce Kızgın Ova diye çevrilmişti. Bir öykü kitabı 1955 Pedro Paramo. Daha sonra 56 ve 58 yılları arasında yazdığı bir senaryosu var, Altın Horoz diye. O 19 önce yayınlanmamış, 1980 yılında sonrasında çok sonraki dönemde yayınlanmış. 86'da da sinemaya uyarlanmış. Bir de böyle bir metin var. Toplam hep topu 3 metin. Ama bu 3 metin içerisinde işte Pedro Paramo gerçekten muazzam kuvvetli bir metin. Yani dediğim gibi böyle 100 sayfalık bir metin işte, hani ben okurum hızlıca bir günde biter ne olacak? Öyle bir şey yok. Yani birkaç güne yaymak zorunda kalacağınız bir metin. Bunu çok net söyleyebilirim çünkü o zamanla gerçekle hayalin karışması çok fazla olan bir durum. Yani duvardan sesler geliyor. Daha önce yaşanmış cinayetler, yaşanmış kötü hadiseleri işte Juan Preciado'nun kaldığı yerde Comala'da, Comala diye bir kasabada kalıyor. Comala, Colima eyaletine, Colima'ya bağlı bir kasaba ve yazarın doğduğu San Gabriel'den de sadece arabayla 2 saat uzaklıkta. Yani gayet iyi bildiği bir yeri yazmış. Kasaba ölü bir kasaba. Ölü bir kasaba olmasının nedeni iç savaş nedeniyle. Bunu anlıyoruz. Yani bir iç savaş yaşanmış, çok büyük acılar yaşanmış. Bu acılar yüzünden sadece yaşlılar kalmış. Bu yaşlılar da ölmüşler. Ve kasabada yaşayan aslında hiç kimse yok. Ama karakterimiz o kasabaya gitmiş. Babasını aramaya, Pedro Paramo'yu. Annesi ölüm döşeğinde. Git babam Pedro Paramo'da, git onu ara diyor. Onu bul diyor. İşte şu kasabada diye annesi söylüyor. Başlangıç çok böyle hani bildiğimiz bir hikaye başlangıcı gibi. Ama Comala'ya gittikten sonra daha metnin en başında bir gariplik olduğunu hissediyoruz. Yani burada bir enteresanlıklar var ve işte büyülü gerçeklik devreye giriyor. Ölü karakterler devreye giriyor. Gerçeklik algımız bir anda bozulmaya başlıyor. Sonra tanıkların ifadeleri, tanıkların anlatımlarıyla Pedro Paramo'nun hikayesine doğru gidiyoruz. Arada da Pedro Paramo'nun dediğim gibi kendi italik anlatımıyla Ta çocukluktan beri olan aşkı, meşhur aşkı Susanna'ya olan duygularını anlattığı bölümler var. Ama Susanna'nın da hayatını karartan bir karakter Pedro Paramo. Yani herkesin hayatını karartmış, çok zengin, İç savaş sırasında da adamları sayesinde de konum alabilmiş. Tamamen bu konum alma da hani bir taraftan olmak diye değil, hani hangisi güçlü olursa o taraftan konum alma. Tamamen bir hani o dönemin işte güçlü insan davranışı diyelim. Ve işte oğluyla karıştığı tecavüz, oğlunun karıştığı tecavüzler, oğlunun koruması Miguel Paramo'yu. Bizim anlatıcımız olan değil de Miguel Paramo'yu koruması, oğlu çok kötü bir karakter. Hani böyle çok zengin adamların böyle her suça bulaşan ama onu her bir şekilde baba sayesinde affedildiği karakterler vardır ya, tam öyle bir karakter. Baba bütün suçu affediyor. Ve baba da aslında kötü bir karakter. Yani Pedro Paramo da tam bir kötücül karakter. Hiçbir bize yakınlık kurabileceğimiz bir yer yok. Sadece işte o Suzanne'ın anlatımlarında böyle bir duygusallık varmış gibi geliyor metnin başında ama sonra anlıyoruz ki Suzanne'ın da hayatını karartmış kendisi. Yani böyle bir metin arkadaşlar. Anlatması bile zor. Yani 110 sayfa, işte 150 sayfa diyelim bir metni bu kadar anlatabilmenin neden bu kadar zor anlattığımın okuyanlar çok net <laughs> anlayacaklar. Okuyanlar çok iyi biliyorlar zaten. Okuyacaklar da metni başladıkları zaman ne kadar zorlayıcı bir metin olduklarını görecekler. Yani Latin Amerika edebiyatı gerçekten her zaman sürprize açık. Topun nereden geldiğini göremiyorsunuz. Yani her an kalede 90'a çakılmış golü görebilirsiniz. Bu da öyle bir yani 40 metreden topun 90'a çakılması gibi bir kitaptan bahsediyoruz Pedro Paramo. Yani biliyordum ne kadar güçlü bir eser olduğunu, işte Marquez'e ilham verdiğini, Latin Amerika Edebiyatı'nda işte Latin Amerika Edebiyatı anlatırken de orada araştırmalar yaparken de Pedro Paramo'nun ne kadar özel bir eser olduğunu zaten biliyordum ama yani bilmek ayrı, yaşamak ayrı tabii ki. Yaşadığınızda da ah tamamdır işte bu benim eserim diyorsunuz. Yani ben bu eseri birkaç defa okurum yani. Birkaç defa okunacak eser. Yani zaten iki tane çevirisi var. İki tane çeviriden okurum rahatlıkla. Yani birkaç defa yaşamım izin verirse, ömrüm izin verirse ve 3-4 defa okumak istediğim bir eser Pedro Paramo. Yani işte Marquez'in Kırmızı Pazartesi'ni anlattım. Çok etkili bir eserdir. Kısa, güçlü ve etkili bir eserdir. Toplum eleştirisi çok güzel yapar ama yani Pedro Paramo'daki hem dönemin eleştirisi, toplum eleştirisi, o zamanki iç savaştan birlikte işte o zengin ailenin hayatının anlatılması ve o zengin ailenin insanlara yaptığı baskı, zulüm ve alınan bazı işte o dönemdeki kararlar falan, hani Pedro Paramo bu anlamda hani dönemin toplum eleştirisi açısından da çok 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 kuvvetli bir metin. O yüzden okumazsanız eksik kalırsınız arkadaşlar ama en başından beri söylüyorum, çok zor bir metinle karşı karşıya olduğunuzu lütfen bilerek girin. Asla ve asla büyülü gerçekçiliğe giriş kitabı değildir Pedro Paramo. Büyülü gerçekçiliğe giriş kitabı olarak hep söylerim. Laura Esquivel'in, Meksikalı başka bir yazar Laura Esquivel'in 1980'li yıllarda yazdığı Acı Çikolatası'dır. Yani oradan çok rahatla büyülü gerçekçiliğe giriş yapabilirsiniz ama bu metin büyülü gerçekçi büyük eserleri atlattıktan sonra okunması gereken, özellikle işte Yüzyıllık Yalnızlık gibi büyük eserler okunduktan sonra okunması gereken, atlandıktan sonra okunması gereken bir eser. Sakın inceliğine aldanmayın. 500 sayfalık bir eser gibi. Tabii ki Yüzyıllık Yalnızlık etkilenmiş Pedro Paramo'dan çok net. İşte Mercedes karakterini de oraya da bir metin arasılık da yapmış Marquez. Ama tabii biri 100 küsur sayfa, biri 500 sayfalık bir, yani 450-500 sayfalık bir eser. Yani hacim anlamında büyük bir fark var. 100 yılı aşkın bir dönemi anlatıyor. Zaman anlatımında çok büyük farklılıklar var Marquez'in eseriyle. Hani Marquez'in eserinin bir Latin Amerika Edebiyatı'nın başyapıtı olarak düşünülmesi çok doğal bu anlamda. Kurduğu muazzam bir dünya, kusursuz bir dünya, roman dünyası kurmuş. Kurmaca dünyası kusursuza yakın Marquez'in. Ama burada da yani bir yazarı okur okumaz çok etkileyecek bir eser var. Yani bazen böyle öyle eserler var ki size yazdırtır. Gerçekten yazdırtır bu eserde. Öyle etkileyici, kuvvetli. O yüzden Marquez bilinen bir yazarmış. 4 tane eseri varmış yanlış hatırlamıyorsam. Bu kitabı okumadan önce Pedro Paramo'yu. Yani bilinmeye başlayan bir yazar ama okuduktan sonra kendi edebiyatının, Latin Amerika edebiyatının en büyük eserini ortaya çıkardı. Çünkü böyle eserler gerçekten bu tarz eserlere yol verir. Bu böyledir her zaman. Yani şöyle anlatayım. Tutunamayanlar Aylak Adam'dan etkilenilip yazılmış bir hani ana hikaye Aylak Adam'dan ama asıl metnin biçim olarak da Ulysses'ten. İki eserde hem Aylak Adam hem de Ulysses, ikisi de yol açma anlamında, bir yazara yol açma anlamında çok müsait eserler. Aynı şekilde Pedro Paramo da bir yazara yol açma anlamında, yani sadece ilham değil buradaki arkadaşlar yani. Hani yazar okudu ve ilham aldı, bu değil. Tam anlamıyla anlatım, üslup, dil anlamında işte hayalle gerçekliğin çok muazzam bir harmanlanması anlamında ki yani ilk büyüklüğü gerçekçi eser sonuçta Borges'in eserleri var, başka yazarlar var ama burada gerçekten çok yani negatifle, özellikle negatif anlatım çok yüksek ve çok güzel harmanlanmış. Sizi boğmuyor. Yani bu önemli bir detay. Yani hep bir karamsar bir havayı görüyorsunuz. Anlatılan şeyler çok kötü. Ama okurken boğulmuyorsunuz. Sadece özellikle nerede olduğuna takık okurlar için çok daha zorlu bir süreç var. Çünkü dediğim gibi geriye dönüş tekniği var metnin içerisinde. Bir yan Juan Preciado'nun anlatımındayız, o andayız. Bir yan geri dönüş tekniğiyle Pedro Paramo'nun hayatındayız. Bir yanda da Pedro Paramo'nun o italik bölümlerle işte o Suzanna'ya olan aşkını anlattığı, aşkından bahsettiği böyle lirik bir bölümler de var. Ayrıca ölülerin konuşması var Pedro Paramo'yu anlatırken.
Yani böyle bir ilginç, enteresan bir metin. Çok fazla aslında tekniğin yer aldığı bir metin. Bu kadar yoğun bir metin yazdığı için de Juan Rulfo'yu keşke keşke çok daha fazla roman yazsaymış diyorum. Yani öyküleri de var. Öykücü damar belli zaten Juan Rulfo'nun anlatımlarında. Yani her bir karakter bir öykü karakteri gibi, her bir karakterin anlatımından bir öykü çıkar. Öyle bir anlatım, öyle bir yoğun anlatım var zaten Pedro Paramo'nun içerisinde. Ama bu parçalı anlatımlardan zaten hikayeye, ana hikayeye ulaşıyoruz. Pedro Paramo'nun gençliğinden işte yaşlılığına kadar olan hikayeye bu parçalı anlatımlarla ulaşıyoruz. Fakat muazzam bir anlatıcı. Muazzam bir anlatıcı Juan Rulfo. Keşke daha çok eseri olsaymış ama 3 tane eseri var. 3 tane eserinin Türkçesi var. O anlamda şanslıyız diye düşünüyorum. Hepsi okunabilir. Tabii ki öyküleri ayrıca değerlidir. Öykülerini mutlaka okumak, bakmak lazım ama Pedro Paramo mutlaka bir ben nitelikli okurum, iyi okurum, hani ben işte zor eser fark etmez, ben okurum diyen bütün okurların istisnasız listesinin başlarında yer alması. Hani öyle ortalarda sonlarda değil, en başlarda yer alması gereken bir eser ve mümkünse iki çeviriden de okunması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çok lezzetli bir eser. Kaç çevirisi olsa okunur. Yani ben Ulysses'i hani derim ya, Türkçe'de 3 tane çevirse 3'ünden de okudum. 4. çıksa 4.'den de okudum. Pedro Paramo için de aynısı geçerli benim açımdan. Hani kaçıncı çeviri olursa olsun, kaç çeviri, bugüne kadar işte 2 çeviri olmuş. Üçüncüsü, dördüncüsü de çıksa okurum yani. Öyle özel bir kitap benim açımdan. Her okur için o kadar lezzetli olmayacaktır. Ama benim önerilerimi biliyorsunuz arkadaşlar. Burada pek fazla öyle kolay metin zaten önermiyorum. Benim önerilerimi dinleyen, bunları okuyan ve bunlardan mutlu olan arkadaşlarım için bir tane daha böyle önerdiğim, işte bir tane daha böyle artı önerdiğim bir kitap daha olsun Pedro Paramo. Mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten Latin Amerika Edebiyatı'nda sürpriz çok. Daha ne sürprizler göreceğiz mutlaka. Bu benim için de geçerli. Daha bir sürü sürpriz göreceğiz Latin Amerika Edebiyatı'nda. Bunlardan bir tanesi de Pedro Paramo, mutlaka okuyalım arkadaşlar. Hepinize edebiyat dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.